Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine beraberiz. Bugün sizlere tadına doyamayacağınız enfes bir revani yapıyorum. Malzemeler: 3 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı irmik, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu. Şerbeti için 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su, çeyrek limon suyu. 3 yumurtamızı karıştırma kabımıza koyuyoruz. 1 çay bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Çırpmaya başlıyorum. Çok güzel bir şekilde çırpacağım. İkisini birbirine yedireceğim. Şöyle köpüklü bir kıvam alana kadar çırptım arkadaşlar. Şimdi sırasıyla sıvı yağını, irmiklerimizi karıştırıp tekrar çırpıyorum. İyice çırpıyoruz. Daha sonra yoğurdunu da ilave ediyorum. Bir su bardağı unumuz vardı, onu da ilave ediyorum. Unun üzerine bir paket kabartma tozu. Tekrar çırpıyorum. Yanlardan alarak çırpmaya devam ediyorum. Yoğun bir kıvam var arkadaşlar, görüyorsunuz. Biraz daha çırpalım. Bütün malzeme birbirine işlesin.
Ben bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Görüyorsunuz bütün malzememiz iç içe geçti. Şimdi fırın kabımıza koyalım. Harcımı fırın tepsime koydum. Şimdi fırına gönderiyorum arkadaşlar. Şerbetimi hazırlıyorum arkadaşlar. Şekerini ilave ediyorum. 4 su bardağı şeker koyuyorum. Birebir ölçü yapıyorum ben. 4 su bardağı da suyumuz var. Onu da ilave ediyorum. Ocağımın altını açıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şeker eriyene kadar. İyice karıştıralım. Şekerim eriyince limonunu içine bırakacağım. Kaynamaya başlayacak. Şekerle suyumuz şeffaf bir kıvam aldı arkadaşlar. Şimdi çeyrek limonunu içine atıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. 10 dakika orta hararetli ateşte kaynatıyoruz ve altını kapatıyoruz. Revanimi fırından çıkarttım arkadaşlar. Ilımaya bırakıyorum. Ilık olan revanimi dilimlere ayırıyorum. Revanimi dilimlere ayırdım. Şerbetini veriyorum. Şerbetimizi görüyorsunuz. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi üzerine döküyorum. Her yerine gelecek şekilde gezdiriyorum şerbeti. Bir 5 dakika şerbetini çeksin. Serviste görüşelim. Revanim servise hazır arkadaşlar. Deneyen herkese afiyet olsun. Bal gibi gözüküyor. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.